Allah'ım herkese yardım et ya Resulallah.
Yangın tüm evi sardı. Cehennemden böyle kaçmaya çalıştı. O alevler bir kişiyi hayattan kopardı. İzmir'in Bornova ilçesindeki bir apartmanın 3. katında yangın çıktı. Sobadan sıçrayan alevler evi sardı. İtfaiye olay yerine ulaştı. Onlar mahsur kalanlara ulaşana kadar bu manzara herkesin yüreğini ağzına getirdi.
Allah'ım herkese yardım et ya Resulallah. Allah'ım içeride kimse olmasa bari. Allah'ım içeride kimse olmasa. Çektim çek tamam çek.
İtfaiye erleri alevlerin arasında kalan iki kişiye ulaştı. Birinin durumu ağırdı. Hemen ambulansa alındı. İlk müdahalenin ardından dumandan etkilenen Sevgi Uludağ ve Mustafa Karaoğlan hastaneye kaldırıldı. 27 yaşındaki kadının durumu ağırdı. Doktorların müdahalesine rağmen hayatını kaybetti.
Adam kendisi önce televizyonu bütün balkondan aşağı attı.
Antalya'da alevler bir binanın 4. katından yükseldi.
Dur bak daha kombi yanacak şimdi kombi.
Konyaaltı ilçesinde evinin balkonuna çıkan adam önce televizyonu aşağı attı, ardından eline geçirdiği diğer eşyaları.
Patır kütür yine aşağı bir şeyler atmaya başladı. Daha sonra adam küfrederek yine aşağı indi. Bina sakinlerine küfreder gibi bir şey vardı.
Çevredekiler şaşkınlıkla olan biteni izlerken bu kez içeriden alevler yükseldi. Televizyonu yere fırlatan adam evini ateşe verdi.
Psikopat yaktı gitti evi.
Dumandan etkilenen bina sakinleri kendini sokağa attı. Komşuları itfaiyeyi aradı. Yangın kısa sürede söndürüldü.
Sinirli bir hal ve davranışları vardı. Düzgün bir davranış yoktu zaten.
Ev sahibi kiracısının cinnet geçirdiğini, bu yüzden evi yaktığını iddia etti. Polis soruşturma başlattı.
Ay baksana şuna.